Sevgili Gerçek T V izleyicileri, hepinize merhaba. Bugün günlerden Perşembe saat on altı ve karşınızdayız. Gündemi konuşacağız. Bizim tespit ettiğimiz gündemi konuşacağız. Gündemde çok konu var ama bizim tespit ettiğimiz gündemle ilgili hem analizlerimizi hem yorumlarımızı hem okumalarımızı gerçekleştireceğiz. AK Parti ile C H P arasında koalisyon için somut adım atıldı. Ne anlama geldiğini biraz sonra anlatacağım. M H P Türkiye İttifakı'na yeşil yaktı, yeşil ışık yaktı, çökerte çökerte bitiremediler. P K K silah mı bırakacak? Bunları konuşacağız. Öncelikle yayını beğenmeyi her zaman olduğu gibi e, dostlarınızla paylaşmayı lütfen unutmayın. Katıl üyesi olmayın. Her zaman olduğu klasik şeyleri söylüyoruz. Zaten biliyorsunuz ama unutuyorsunuz da tabii. En azından anımsatmak için yapıyoruz bunları. Ve gündemdeki hızlı konularımıza başlıyoruz. Bizim bir balıkçı Kenan'ımız var Beylikdüzü'nde. Oldukça meşhur. Yani İstanbul'u bilenler bilirler. Beylikdüzü ne kadar meşhursa balıkçı Kenan da bir o kadar e, meşhurdur. Kenan abi sürekli videolar atıyor bana e, balıkla ilgili olarak yayında yer ver diye. E, dün Gülşah'la beraber balıkçı Kenan'da yemek yemeye gittik. Yemek yemeye gidince bir video daha attı. Dedim ki söz veriyorum yayınlayacağım. Ama bu sefer de on dokuz, on dokuz dakikalık bir video atmış. Kısa bir bölümünü sizinle paylaşacağım sevgili izleyiciler. Buradan Kenan abiye de sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum. Hemen şöyle yapalım. Evet, Kenan abinin videosuna gelelim sevgili izleyiciler. Balıkçı Kenan'ın videosuna.
Değerli babalarımıza, çocuklara balık ekmek, balık dürüm ikramımız olacaktır. Karnesini getiren her çocuk misafirimizdir. Perşembe saat on ikide başlayarak beşe kadar devam edecektir. Cuma günü on ikide başlayarak beşe kadar ikramlarımız devam edecek. Yine afiyet olsun.
Balıkçı Kenan karnesini getiren tüm çocuklara bedava balık ekmek veriyor sevgili izleyiciler.
Buyurun efendim.
Bunu özellikle e, söyleyelim.
Tüm babaların ellerinden öpüyorum. Öğrenci kardeşlerimin gözlerinden öpüyorum. Nerede? Beylikdüzü merkezde Türkiye Deniz Canları Balıkçı Kenan tesislerinde. Tüm Türkiye'ye selam. Saygıdeğer babalarımız, başımızın tacısınız.
Evet, Kenan abi, Balıkçı Kenan, e, ünlü Balıkçı Kenan, e, karnesini getiren her öğrenciye balık ekmek bedava veriyor. Ama tabii belirli saatler içerisinde. Perşembe, Cuma günleri saat on iki ile beş arasında İstanbul'daki bu bölgedeki Balıkçı Kenan'a yakın olan velilere, ailelere ve çocuklara duyurulur. Alın karnenizi doğru Balıkçı Kenan'a <laughs> sevgili izleyiciler. Balık ekmek bedava. Yetiştirebilir mi? İlginç olan o. Yetiştirebilir mi diye de merak ediyorum. Yani Balıkçı Kenan'ın hesabı şu: öğrenciyle beraber anne baba gelirse oradan kar edecek. Ama çocuk tek başına gelirse yanında beş yüz çocuk e, Balıkçı Kenan'a giderse Balıkçı Kenan ne yapacak bakalım. Kampanya çok cin gibi bir e, esnafımız Balıkçı Kenan abimiz. Vallahi kutluyorum kendisini burada. <laughs> Bir baba olamadık ya. Çocuk yapacak nitelikte düzgün para avcısı olmayan kadın bulamıyoruz demiş. Allah'ım yarabbim. Sevgili arkadaşlar, dün akşamla ilgili olarak şey yazmış. Ee, e, kimdi yazan? Ee, Onur diyeceğim ama Onur değildi galiba. Dur kaçırmayayım da e, kim yazdı? Ha, Tolga yazdı. Menduh abiyle ilgili yayının ortasında bir tak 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 sesi geliyor. Nedir lan bu tak tak tak? Yani ben bir tarafa, Ferit bir tarafa. Meğer bu sürekli Menduh abinin şikayet ettiği o komşusu aşağıdan vuruyor. Ulan lanet olası adam. Neye vuruyorsun lan? Halay çeken yok, türkü söyleyen yok. Normal konuşan bir insan kulaklık da takmış. Doğal olarak bizim sesimiz de aşağıya gitmiyor. Nasıl bir insansın? Nasıl bir arsızsın? Nasıl bir terbiyesiz bir adamsın? Yani adam yayın yapıyor. Aşağıdan herif tak tak vuruyor. Yani ben şuna kanaat geldim. Çünkü Menduh abi e, bu olayı anlatırken hem çok mahcup oldu izleyicilerine karşı, yayından ayrılmak zorunda kaldı. Yayından ayrılmadan önce dedi ki ya biz bununla çok yakın dosttuk. Yani anladım ki hesap aslında Menduh abinin sesi mesi değil, yaptığı yayın değil. Adamın içine oturmuş Menduh abiyle biten dostluğundan kaynaklı düşmanlık yapıyor adam. Düşmanlık yapıyor. Menduh abiye de söyleyeyim. Şikayet et ya. Hiç kimse senin aşağıdan tak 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 vuramaz. Hane dokunulmazlığı diye bir şey var. Anayasadaki kaynaklanan vatandaşlık hakların var. Kimsin lan? Zırt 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 şey yapıyorsun. Yine dün akşam ya adını sanını yazmayan bu klavye kah, e, silahşörleri, klavye kahramanları var. Adam yazıyor, küfür ediyor, hakaret ediyor. La adını yazsana kardeşim. Yani bir düşünceyi beğenmeyebilirsin. Söylediğim herhangi bir şeyi beğenmeyebilirsin. Menduh abinin, benim ya da bir başkasının, Ferit'in ya da Kerem Arda'nın. Beğenmeyebilirsin. Eleştiri hakkın var ama küfür etme hakkına sahip değilsin. Anlatabiliyor muyum? Alçak, alçaklık diz boyu. Dün akşam bir de oradan dolayı gerildik sevgili izleyiciler. Ee, <clears throat> Bakalım. Bence yenge vurdu diyor. Hayır, bence yenge vurmadı. Ahmet resmen e, şey yazdı yani, açık söyleyeyim. Ha, Tolga gördüm. E, yani şunu söyleyeyim. Alçaklıktı yani, başka hiçbir şey değil. Şimdi size Mustafa Selanik'in baş e, şey yaptığı, pay, Türkiye Gerçekleri'nin paylaştığı bir şey yapacağım arkadaşlar, vereceğim. E, acayip alçak bir şey. Bir otobüs şoförü. Biz otobüs kazalarını duyuyoruz. Önce onu söyleyelim. Yani bu kazaları duyuyoruz. Ama bu olay gerçekten sonra da işte devrildi, bilmem ne oldu, şu oldu, bu oldu olaylarını duyarken niye kaza olduğuna dair somut bir olay. Şimdi şöyle şoföre bakın arkadaşlar. Bu şoför ve otuz, kırk, elli kişiyi taşıyor ve bu adam ve yaptığı olaya iyi bakın şimdi. Muavin telefonda. Şoför mesaj yazıyor ve abi yolcu taşıyor bu adam. Ee, video izliyor. Mesaj yazıyor. Burnunu da kapatıyor. Tırnağını da yiyor. Alçaklığın daniskası. Bu adamın, bu adamın tüm e, ehliyetini iptal edeceksin. Trafiğe e, çıkma hakkını elinden alacaksın. Hiçbir yerde iş bulamama hakkını da elinden. Yani ondan sonra otobüs devrildi, şarampole uçtu, karşıya geçti, karşıdan gelene çarptı, yok devrildi, onlarca insan öldü, yaralandı, sakatlandı. İşte bir, bir, bir yavşaklığın da bir e, sorumluluğunu hiçe saymış olan bir insanın profili sevgili izleyiciler. Yani yavşaklık başka hiçbir şey değil. Hangi firma olduğunu bilmiyorum ama e, sadece Mustafa Selanik paylaşmış bunu e, Türkiye Gerçeklerinde. E, insan öldürmeye tam teşebbüs. Bu nasıl sorumsuzluk? Bu nasıl insanlık suçudur? O videoyu çekeceğinize aracı sağa çekip telefonunu başında kırmanız gerekir demiş Mustafa Selanik. Aynen katılıyorum sevgili izleyiciler. Gerçekten de kafasında kırmak gerekirmiş yani, açık söylüyorum. Kafasında kırmak gerekirmiş net bir şekilde. Utanmaz, arsız herif. Ulan insanların, insanların şeyiyle nasıl oynarsın? Güvenliğiyle, canıyla nasıl oynarsın? Çoluğuyla, çocuğuyla, seyahat eden aileyle nasıl oynarsın? Utanmaz arsız. Yani arsız abi ya, arsız.